Selamlar millet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Acer marka bu monitörü inceliyoruz. Hop, videoyu kısa bir süreliğine arkadaşlar. Bu videoyu çekerken kargoculara sinirli olduğum için birazcık kekelemeler ve hatalar yapmışım başlangıçta. Kutu açılışından sonra bu olay düzelecektir. Eğer kutu açılışını izlemek istemiyorsanız aşağı bıraktığım saniyeden direkt monitörün incelemesine ulaşabilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı da unutmazsanız sevinirim. Ve ben sizi videoyla baş başa bırakayım. Monitörün incelemesine geçmeden önce yurt içi kargo ile yaşadığım bir sıkıntıdan bahsedeyim. Kargonun bana 2 gün önce teslim edilmesi gerekliydi normalde ama edilemedi. Bunun üstüne bana bugün cumartesi, perşembe günü bu ürünün bana teslim edilmesi lazımdı. Perşembe günü arkadaşlarla konuştuğum zaman bana akşam saat 8'e kadar teslim edileceği söylendi. Saat 8'e kadar teslim edilemeyince bu ürün bana yarın ürün elinize ulaşır dedi. Yani cuma günü. Cuma günü de ürün elime ulaşmadı aynı şekilde. Ve yine aradığım zaman akşam 8'e kadar ürün kesinlikle elinizde olur dediler. Bunun üzerine yine bekledim, bekledim ve ürün yine elime gelmedi. Cuma günü akşam ürünü benim teslim aldığım yazıldı. Ürünü de az önce teslim alırken de video çektim zaten. Bugün cumartesi, bugün sabah anca elime ulaştı. Şu anda saat 12.04. Şöyle göstereyim. Odaklar mı bilmiyorum. 12.04 şu anda saat. Durum bu şekilde. Kargoya çok fazla sorun yaşadık. Şimdi açalım monitörümüzü. Biraz uğraş üstüne açabildim sonunda kutuyu. İlk önce kutunun dış görünümünden bahsedeyim. Kaliteli bir dış görünüşü var ürünün şu anda. İlk hissiyatı bana kaliteli, güzel bir şey geldi. Kutuyu açtığım zaman ilk önce üstünden koruma kutusu çıkıyor. Bu koruma kutusunun üstündekilerden bahsedersek eğer pivot olmasını ve hareketi sağlayan borusu çıkıyor. Artık ne olduğunu tam olarak bilmiyorum. Ekranımız geliyor ondan sonra ve kablolar geliyor. Kablolara bakarsak ilk önce yurt dışı adaptörlü şekilde kablomuz geliyor. Şu şekilde göstereyim. 3 girişli. Amerikan priziydi yanlış hatırlamıyorsam bu priz türü. Bir adet HDMI kablomuz çıkıyor. USB 3.0 için data kablosu çıkıyor. Bunu monitöre takıyoruz. Bunu bilgisayarımıza takıyoruz. Ve monitörün üstündeki USB 3.0 girişlerini kullanabiliyoruz. Bir adet kullanım ve garanti belgesi çıktı şu şekilde. Monitörümüzün stand ayağı çıktı. Şu şekilde yuvarlak bir şey. Kutunun içinde de başka bir şey kalmadı. Şimdi yatağa ben bunu devireyim. Yatağın üstünde de yapmaya devam edelim. Ve monitörümüzü aldık. Şu şekilde çıkartırsam monitörü. Şimdi buraya ayaklarımızı sabitleyelim. İlk önce bu ayağımızı sabitleyelim. Evet, yapılması gereken tek şey şunu şu şekilde diklemesine bir şekilde sokup kilitlemek. Burada zaten kilit mekanizmasını kontrol eden şey var. Ayak mekanizması da sert. Açıkçası sorun yaratacağını düşünmüyorum. Hatta bu daha rahat olacağını düşünüyorum.
Burada şu şekilde bir vida yerimiz var. Bunu bu şekilde açıp şu şekilde de vidalayabiliyoruz. Çok güç uygulamamız gerektiğini de düşünmüyorum açıkçası. Şu şekilde döndürdük. Tamam, sıktık. Hatta tekrar kontrol edeyim. Aynen, güzelce sıktım. Ürünün içinden DisplayPort kablosu çıkmıyor. O yüzden şu şekilde bir DisplayPort kablosu aldım. Bunu takacağım bilgisayara şimdi. Evet dostlar, geçen gün kargoculara aşırı sinirli olduğum için pek fazla konuşamamıştım. O yüzden videoyu bugün devam etmeye karar verdim. Monitör elime ulaşalı 4 gün oldu. 4 gündür ben bu monitörü kullanıyorum. Biraz monitör hakkında tecrübemden de bahsedeyim ve monitörün özelliklerinden bahsedeyim. Monitörümüz HDR400 destekli. Zaten şu anda da gördüğünüz gibi gayet canlı renkler sunmakta bize. Ayrıca Acer'in kendi display üzerinden de monitörün ayarlarını yapabiliyorsunuz. Uygulaması var, masaüstü uygulaması. Onun dışında da ayarları arka tarafta bulunan joystick sayesinde de yapabilirsiniz. Ürünümüz 27 inç olmakta. Bununla beraber 1000'e 1 bir kontrast oranına sahip. Kontrast oranının 1000'e 1 olması bence gayet güzel. Ayrıca rakiplerin aynı özelliklerini sunan ürünleriyle karşılaştırdığında fiyat babında baktığımız zaman da 1300 lira ve 1400 lira gibi daha aşağı bir fiyat olduğunu söyleyebilirim. Ürünümüzün üzerinde 4 adet USB 3.0, 2 adet HDMI girişi, 1 adet DisplayPort girişi, 1 adet de monitörün üzerindeki USB portlarını kullanabilmemiz için gerekli olan kablonun girişi bulunmaktadır. Monitörümüz 144 Hz'dir. Bunun dışında çok fonksiyonlu hareket özelliği var. Hareket özelliklerine gelirsek şu şekilde gösterebilirim. Yukarı, aşağı, şu arkasındaki hoparlörlerden dolayı şöyle çekeyim. Aşağı. Şu şekilde göstermem gerekirse sağa, sola. Bu arada aşağıdaki stand hareket etmiyor. Standın üstünde başka bir platform yapmışlar. O platform hareket ediyor. Ayrıca şu anda ekranda gördüğünüz gibi de pivot özelliğine sahiptir. Yine eski haline getirirsem. Tabii ki de aşağı eğilme ve yukarı eğilme açıları da var. Ben daha setup'ımı bitirmediğim için döndürürken birazcık zorluklar yaşadım. Çünkü kablolarım düzgün bir şekilde değil. Daha bilgisayarın parçaları eksik. Işıklar vesaire gelecek arka plana. Onun için şu anda dağınık bir durumda kablolar ve bu da zorlanmasına sebep oldu yukarı aşağı yaparken kabloların gerginliğinden dolayı. Birazcık Photoshop ve Premiere Pro deneyimimden de bahsetmem gerekirse monitörde gayet göze hitap eden renkler bulunmaktadır. Gerçeğe daha yakın renkler bulunmakta. Tabii ki de bu IPS panel bir monitör. Bunu referans monitör olarak kullanamazsınız. Ama giriş seviyesi bir grafik tasarımcıysanız veya herhangi bir reklam ajansı kurmayı düşünüyorsanız böyle bir monitör tercih edebilirsiniz.
IPS panel olması yansımaları engelliyor. Atıyorum ben şu anda 160 derece gibi bir dereceyle bakıyorum monitöre. Ve yine de renkler canlı ve parlak gözüküyor. Ara sahnelerde koyduğum gibi sağa ve sola baktığımız zaman herhangi bir yansıma olmadan aynı netlikte görselleri görebildiğimizi söyleyebilirim. Pek yakında setup'ımın tamamen bitmiş halini sizlere sunacağım. Bu videoyu da kaçırmamak için kanalıma abone olup zil tuşuna basmayı unutmayınız. Bu tarz inceleme videolarının devamının gelmesini istiyorsanız da like atıp arkadaşlarınızla beni paylaşırsanız sevinirim. Ve daha fazla bu şekilde inceleme videoları çekerim. Videoda gördüğünüz klavyenin tanıtımı da çok yakında gelecektir kanala. Eğer bu videoyu izlediğiniz sırada kanalımda o videoda varsa sağ üst tarafa koyduğum i butonundan da bu videoya ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.